Ey bizlere bugünü kazandıran şehitler, ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler.
Ey kahraman Atatürk, sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbette bizler varız.
Canımızdan azizdir bıraktığın emanet, Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet.
O böyle haşroldukça hürriyetle, imanla, Türk yurdu yükselecek her gün şerefle, şanla.
İmanlı göğüslere karşı dağlar duramaz. Coşarsak selimize dünyalar bent vuramaz.
Türküz, düşman üstüne işte böyle akarız. 80 milyon ateşiz, 80 dünya yakarız.
Harikalar yaratır bir damlacık Türk kanı, dünyalar alkışlıyor bir avuç kahramanı.
O bir avuç kahraman biliyor tarihini, onu muzaffer eden şanı, kanı ve dini.
Seve seve bırakıp köydeki ocağını, gözünü kırpmadan veriyor kolunu bacağını.
Ateş içinde doğduk. Uyku bize yaramaz, ölüm bile arasa bizi evde bulamaz.
Tarlada, fabrikada, okulda, kışladayız. Fakat hep bir emelde, bir yönde, bir yoldayız.
İnandığımız yolda çiğneriz dağı düzü, hak edenin bağrına saplarız süngümüzü.
Ey ölümsüz Atatürk, şerefisin milletin, bekçisiyiz tek kalsak inan Cumhuriyetin.